İçerisinde bir miktar su olan şişenin ağzı kapatılarak şekildeki su kabına konuluyor. Bu konumda kapak açıldığında, şimdi eğer biz şişenin içerisine belli bir miktar su koyduğumuzda suyun üzerinde de bir P0 basıncı var. Kapağı kapattım, hala orada P0 basıncı var. Şimdi eğer bu konumda, yani şu kabın içerisindeki konumda kapağı açarsak ne olacağını görmeye çalışalım. Şimdi ben bakın şuradan şöyle düşündüğüm zaman kapağı açtım. Şurada bir sıvı basıncı var. Bir de orada dışarıda P0 basıncı var. Şişenin içerisinde ise daha fazla bir sıvı basıncı var. Bakın bu kadar sıvı basıncı artı bir P0 basıncı var. Dolayısıyla burada mesela şuraya K noktası, buraya L noktası dediğim zaman K'daki toplam basınç daha fazla olacağından dolayı burada sıvı hareketi K'dan L'ye doğru olacaktır. Yani şişenin içinden dışına doğru olacaktır. Bu da şu demek, şişenin içerisindeki sıvı aşağı doğru hareket ettiğinden dolayı şişenin içerisindeki havanın basıncı da azalacaktır. O zaman ben bunu denge durumunu çizersem, madem şişenin içerisindeki su dışarı doğru hareket edecek, içerideki hava basıncı azalacağına göre o zaman sıvının bakın şuraya kadar geleceğini ve oralarda bir yerde dışarıdaki sıvı seviyesine göre daha yukarıda olacağını söyleyebiliriz. Çünkü buraya kadar gelsin ki biraz içerideki şişenin içerisindeki hava basıncı biraz azalsın. Bu hava basıncı azalacak. Çünkü dışarıda daha yüksek basınç var. Dışarıda yüksek basınç olduğuna göre dışarıya göre sıvının biraz daha ne olması lazım? Daha yukarıda olması gerekir. Evet, denge durumunu da bu şekilde çizebiliriz. Yani denge durumunda şişenin içerisindeki sıvının dışarıdaki sıvıya göre biraz daha yukarıda durması gerekir. Birinci öncülde şişeden su dışarı çıkar. Evet, bu doğrudur diyoruz. Son durumda şişedeki hava basıncı ortam basıncından fazla olur. Ortam basıncından az olur. Çünkü havanın basıncı azaldığını söylemiştik. Şişedeki ve kaptaki su seviyeleri eşitlenir. Maalesef iki sıvı seviyesi birbirine eşit olmaz diyoruz. Peki bu şekilde bu soruyu da çözmüş olalım. Hoşça kalın.